World of Warships. World of Warships takım tabanlı online ve ücretsiz bir deniz savaşı oyunudur. Gemilerde kullanılan vidadan tutun, gemilerdeki silahların tahrip güçlerine kadar birebir dönemine uygun modellenmiş savaş araçlarının bulunduğu oyun sadece sizi eğlendirmekle kalmayacak. Aynı zamanda bir deniz müzesinde gezermişçesine bilgilendirecek ve heyecanlandıracaktır. Uçak gemisinden Destroyer'a, kruvazörden muhribine kadar pek çok gemiyi bu oyun sayesinde deneyimleyebilirsiniz. Bir strateji oyununun kesinlikle barındırması gereken savaş atmosferi, heyecanlı mücadeleler, stratejik kurgu, etkileyici görseller ve gerçeğe uygunluk gibi unsurları barındıran World of Warships, oynayışıyla sizi mavi sularda maceraya davet ediyor. Oyuna yeni başlayacak arkadaşlar için de güzel bir hediyemiz var. Size özel tanımladığımız ekrandaki kod sayesinde iki savaş gemisi, yedi günlük premium hesap ve iki buçuk milyon kredi ile oyuna başlayabilirsiniz. Oyuna açıklamadaki linkten ulaşıp deryalara hükmetmeyi unutmayın. Savaş, kadim dönemlerden beri insanlığın merkezlerinden biri olan Orta Doğu'dan hiç eksik olmamış, bu topraklar insanoğlu üzerine ayak bastığı andan itibaren kanla sulanmıştır. Yüzyıllar içinde dünyanın ekonomik merkezi bu topraklardan başka coğrafyalara kaysa da, Orta Doğu'nun kaderi olarak kanıksanan çatışma ve kaos bölgeden bir türlü uzaklaşamamıştır. Bu hafta bin dokuz yüz doksanlı yıllarda A B D'nin bu kaos ve çarpışmalardan biri olan Körfez Savaşı'yla nasıl bölgeye yerleştiğini kısaca aktaracağız. Şimdiden iyi seyirler. Körfez Savaşı'na başlamadan önce bu savaşla organik bir bağı olan İran-Irak Savaşı'na da bir göz atmakta fayda var. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Irak'ın başına geçen Saddam Hüseyin, başa geçtiği andan itibaren yayılımcı bir siyaset izledi. Bu siyasetinin en büyük ve belirgin hedefi İran oldu. Hali hazırda araları sınır meseleleri ve Basra Körfezi'ndeki adalar yüzünden bozuk olan iki ülkenin ilişkileri, İran'daki İslam devriminden sonra daha da gerginleşti. Saddam Hüseyin, İran'daki Hümeyni'nin Irak'ta çoğunluk konumundaki Şiileri kendisine karşı kışkırtmasından ve Şiiliği bu bölgeye ihraç etmesinden endişe ediyordu. Aynı zamanda Saddam, İran'daki Arap bölgelerini ilhak etme hevesindeydi. Bu kaygılar ve amaçlar doğrultusunda Irak, İran'ın İslam devrimi sonrası güç kaybetmesini fırsat olarak gördü ve Eylül bin dokuz yüz seksende saldırıya geçti. Silah, mühimmat ve lojistik organizasyon konusunda üstün olması hasebiyle Irak, muharebelerin başında istediğini almakta zorlanmadı. Fakat İran kolay lokma olmaya niyetli değildi. Irak'ın on sekiz milyon kadar, İran'ın ise elli bir milyon kadar nüfusu vardı. Hümeyni rejimi bu avantajı kullanarak yoğun insanlı bir savaş stratejisine başvurdu. İran'ın kara muharebelerinde sahaya Irak'tan çok daha fazla adam sürmesi, Saddam lehine olan dengeyi bozdu ve bin dokuz yüz seksen üçe doğru Irak kazançlarının hemen hemen hepsini kaybetti.
Bundan sonra aralıklarla devam eden büyük çatışmalar genel durumu tamamen kilitledi. Uzadıkça uzayan savaşta net bir kazanan olmadı. İşler Arap saçına dönünce İran savaşı bin dokuz yüz seksen dört yılında Basra Körfezi'ne kaydırdı. Savaşın Basra Körfezi'ne yani petrol ihraç hatlarına kayması dünya ülkelerini iyice tedirgin etti. Savaş giderek bölgesel hesaplaşmadan çıkıp küresel etkilerinin de olduğu bir kaosa dönüşmekteydi. Bu kaos ortamında İran'ı hararetle destekleyen iki ülke, Hafız Esad'ın Suriye'si ve Arap ülkelerinin liderliğini Saddam'a kaptırmak istemeyen Muammer Kaddafi'nin Libya'sıydı. Ürdün ve Mısır açık olarak Irak'a yakın duruyor, Körfez'in monarşileri Kuveyt ve Suudi Arabistan Irak'a açıktan destek veriyordu. Ayrıca Şiiliğe karşı bir araya gelen Birleşik Arap Emirlikleri, Bahreyn, Katar ve Umman gibi ülkeler de Irak'tan yanaydı. Türkiye her iki tarafa da mesafeli yaklaşmakta ve işlerin kızışmaması için arabulucu konumunda kalmayı tercih ediyordu. Avrupa ülkeleri tarafsız görünse bile Irak'a sempati besliyordu. Çünkü Orta Doğu petrollerinin radikal İran kontrolüne geçecek olması onların işine gelmemekteydi. Sovyetler Birliği'ne bakacak olursak, onlar yetmişli yıllardan beri İran palazlanmasına karşı Irak'ı desteklemekteydiler. Üstüne Hümeyni rejiminin oluşturduğu korku, Sovyetleri İran'ı destekleme konusunda tereddüte düşürüyordu. Buradaki kilit isim A B D'ydi. İran-Irak Savaşı, Orta Doğu petrolleri konusunda Amerika'yı ilk kez bir sorunla karşı karşıya bırakıyordu. Petrol konusunda sorun istemeyen Amerika, İran'ın Basra Körfezi'ndeki sevkiyatı sekteye uğratmaması için derhal kolları sıvadı. Irak'ın yanında gibi duran A B D, Rapid Deployment Force adını verdiği iki yüz bin kişilik bir kuvveti Körfez'e yollayıp buraya doğrudan müdahale etti. Bu müdahale A B D'yi Orta Doğu'da yerleşmiş bir güç haline getirecekti. Burada dikkat çeken başka bir nokta, savaştan yıllar sonra ortaya çıktı. Ortaya çıkan sırların ardından A B D'nin ortamı kızıştırmak adına illegal yoldan İran'a silah sattığı anlaşıldı. Bu da tüm dünyanın aklına A B D bölgeye yerleşebilmek ve petrolün başını tutabilmek için Irak'la İran'ı savaştırdı mı sorusunu getirdi. A B D'nin çift taraflı iş çevirip iki tarafa da silah satarak vurgun yaptığı da unutulmamalıdır. bin dokuz yüz seksen sekize kadar süren savaşta İran'la Irak bir türlü yenişemedi ve A B D'nin İran'a fiili müdahalesiyle ateşkes imzalandı. sekiz yılda bir milyon insanın hayatını kaybettiği savaşta ne Irak ne de İran kazançlı çıktı. Savaşın tek kazananı İran tehlikesini durdurup bölgeye yerleşen A B D oldu.
Batı dünyası savaş sonrası Irak'ın tehlike arz edebileceğini düşünmemişti. Saddam savaşta kendisinin harcandığını düşünüyordu. Yaşadığı prestij kaybı ve girdiği ekonomik bunalım onda harekete geçme isteği uyandırdı. Tüm zararını karşılayabilmek adına hedefine Kuveyt'i koydu ve ortaya bazı iddialar attı. Irak, İran'dan istediği toprakları alamadığından Basra Körfezi ile bağlantısı sınırlı kalmıştı. Saddam bu bağlantıyı genişletebilmek için Kuveyt üzerinde hak talep etti. Burasının geçmişten beri Irak'a bağlı bir bölge olduğunu savundu. Saddam'ın ikinci iddiası borçlar konusunda oldu. Irak savaş için seksen milyar dolar kadar borçlanmıştı ve bu paranın neredeyse yarısını Kuveyt ve Arabistan'dan almıştı. Saddam bu paraların borç olarak değil yardım olarak verildiğini, bu yüzden Kuveyt'in on beş milyar dolardan vazgeçmesini istedi. Üçüncü iddia petrol üzerineydi. Irak lideri Kuveyt'in Irak'a ait Rümeyla bölgesinden petrol çıkarıp ülkesini iki buçuk milyar dolardan ettiğini söyledi. Diğer bir iddia da petrol fiyatları hakkındaydı. Saddam, Kuveyt'in OPEC'in belirlediği petrol çıkarma kotasını gizlice deldiğini, izin verilenden daha fazla petrol çıkardığını ve bunun da fiyatları düşürüp Irak'a zarar verdiğini söyledi. Bu iddialar ve gerekçelerle kararlılığını gösteren Irak hükümeti, kendisini A B D'nin bile durduramayacağını söyleyerek Ağustos bin dokuz yüz doksanda Kuveyt'e girdi ve savaş başladı. Irak'ın zaten bir önceki savaştan hazırda bekleyen dokuz yüz elli bin askeri mevcuttu. Bunlara eklenen beş yüz bin kadar da milis kuvveti vardı ki bu Saddam'ın ordusunu sayı bakımından dünyanın en kalabalık ordularından biri yapıyordu. beş yüz ila yedi yüz arası uçağı, beş bin tankı, üç bin topu ve yüz altmış helikopteri de bulunmaktaydı. Alarma geçmekte geç kalan Kuveyt Emirliği ise ancak yirmi bin kadar asker çıkarabilmişti. Irak iki Ağustos'ta başlattığı operasyonda on iki saat içinde rakip direncini kırıp kısa sürede tüm ülkeyi ele geçirdi. Emir ve sağ kalan Kuveyt askerleri Arabistan'a sığınırken yirmi sekiz Ağustos'ta Saddam aldığı toprakları on dokuzuncu eyaleti ilan etti. İşgal A B D başta olmak üzere pek çok ülke tarafından protesto edildi. Üst üste yapılan girişimlerle Irak yaptığından vazgeçirilmeye çalışıldı. Hiçbir krizde bu denli yatıştırıcı politika gütmeyen dünya devleri bu meselede işi olabildiğince savaşsız halletmeye gayret ettiler. Fakat Saddam Hüseyin bir nebze olsun yumuşama belirtisi göstermedi. Resmen beni Kuveyt'ten kimse çıkaramaz diyordu. Yeni seçilen Amerikan Başkanı George Herbert Bush, bir anda harekete geçmek yerine tüm işleri ülke kongresiyle uyum içerisinde yapmak ve işi A B D değil Birleşmiş Milletler merkezli götürmek istiyordu. Çünkü A B D'nin Vietnam Savaşı'ndan kalan korkuları vardı. Vietnam'dan paçasını zar zor kurtaran A B D, bu sefer dünya kamuoyunda müdahale için meşru zemin oluştu algısı yaratılmadan işe fiilen girişmeyecek ve bu mevzuda yanına başka devletleri de almak isteyecekti.
Bu yüzden Başkan Bush, Suudi Arabistan'da Irak'a karşı çok uluslu bir Birleşmiş Milletler Birliği kurulması gerektiğini açıkladı. Tüm ülkeler yapılacak harekatın A B D'ye yarayacağını bilse de Başkan Bush'un başarılı hamleleri sonucunda istekli ya da isteksiz pek çok ülke oluşan koalisyona dahil oldu. Türkiye'nin de içinde olduğu kırk ülke Irak'a karşı birleşti ve bunların arasından otuzu bölgeye asker yolladı. Arabistan'da toplanan yedi yüz binden fazla askerin yüzde yetmiş beş kadarı A B D ordusuna mensuptu. Müttefikler ayrıca iki bin kadar uçağa, üç bin iki yüz ila üç bin yedi yüz arası tanka, iki bin topa, sekiz yüz elli helikoptere sahipti. Tabii bu envanter Irak ordusununkinden çok daha üstün seviyedeydi. A B D ve müttefiklerinin en büyük avantajı Sovyetler Birliği'nin çökmekte oluşuydu. Yoğun bir şekilde kendi sorunlarıyla uğraşan Sovyetler, A B D'nin buraya müdahale etmesini istemediğinden Kuveyt'in işgalinin Arap ülkeleri arasında çözülmesini istiyordu. Bu istediğinin göz önüne alınmayacağını anlayınca en azından Irak toprak bütünlüğünün bozulmamasından ve Saddam hükümetinin devrilmemesinden yana tavır koydular. Irak kendisine verilen bir buçuk ay mühletle işgal ettiği yerlerden çıkmayınca müttefik kuvvetler on yedi Ocak bin dokuz yüz doksan bir'de A B D'nin yönettiği Çöl Fırtınası operasyonuna başladı. Operasyonun ilk aşaması havadan gerçekleştirildi. Müttefik uçakları Suudi Arabistan pistlerinden ve Basra ile Kızıldeniz'deki uçak gemilerinden kalkarak saldırıya geçti. İlk hedef Saddam'ın hava gücü ve hava savunma sistemlerini vurmak oldu. Irak'ın hava savunma sistemi beklendiğinden çok daha zayıf çıkınca sortilerin sayısı da giderek arttı. Müttefikler neredeyse yüz bin sortide doksan bin tona yakın bomba attılar. Irak devletinin hava güçlerini uçuş dahi yapamayacak konuma sokan müttefik güçler, bombardımana devam ederek tankların konumlandığı noktaları, ikmal hatlarını, iletişim merkezlerini, elektrik santrallerini, nükleer kimyasal araştırma merkezlerini vurdu. yirmi dört Şubat'a kadar Kuveyt ve Güney Irak'ta pek çok merkezi başarıyla vuran müttefikler, Kuveyt'teki kırk iki Irak tümeninin saldırı gücünü kırdığına inanınca kara harekatına başladılar. Amerikan deniz piyadelerinin ve İngiliz zırhlı kuvvetlerinin ön plana çıktığı harekat, müttefik kuvvetlerinin Arabistan üzerinden saldırıya geçmesiyle başladı. Hava saldırısıyla tüm organizasyonu parçalayan Irak ordusu birkaç tank kapışması dışında direnç gösteremeden teslim olmaya başladı. Amerikalıların dahi çekindiği Irak Cumhuriyet Muhafızları yirmi yedi Şubat'ta Basra taraflarında tutunmaya çalışırken etkisiz hale getirildi. Sadece yüz saat süren girişimle Irak'ı Kuveyt'ten kovan müttefikler Saddam Hüseyin'i ateşkes yapmaya zorladı. Irak, Kuveyt'ten vazgeçti ve savaş tazminatı ödemekte dahil bütün teslim şartları kabul edildi. Savaş da böylece çok kısa sürede bitmiş oldu.
Bush, Saddam'ı çok ağır bir şekilde ezmekle yetinmedi ve demir yumruğunu Saddam'ın boğazına kadar soktu. Bu baskı neticesinde Irak, bütün kimyasal ve biyolojik silahlarının, malzemelerinin, füzelerinin ve ağır silahlarının yerini Güvenlik Konseyi'ne bildireceğini taahhüt etti. Yani A B D ve Batı, Irak'ın tüm silahlanmasını kontrol ederek Saddam'ın boynuna bir nevi tasma takmış oldu. Bu savaş A B D'nin gücünün ne denli büyük olduğunu diğer Orta Doğu ülkelerine göstermesi açısından çok önemliydi. Bundan da daha önemlisi A B D'nin Orta Doğu'da bilhassa petrol yatağı Basra Körfezi'nde tartışmasız bir hegemonya kurmasıdır. Sovyetler Birliği yıkılmanın eşiğinde olmasa ki bin dokuz yüz doksan bir sonunda yıkılacaktır, bu kontrolün kurulması bu denli kolay olur muydu bilinmez. Ama görüldüğü üzere Amerika, önce İran-Irak Savaşı'yla ardından Körfez Savaşı'yla Orta Doğu'ya fiilen girmiş ve bu coğrafyanın yeniden şekillendiricisi olmuştu.